Muğla'nın Seydikemer İlçesi Seki Mahallesi'nde bu yıl 23.sü düzenlenen Seki Geleneksel Bereket ve Şükür Yemeği'ne yoğun katılım oldu.
Her sene düzenlediğimiz geleneksel Sekimizin köy yemeğine hepiniz hoş geldiniz.
Eşrefpaşa Türbesi, Tekke mevkiinde gerçekleşen geleneksel bereket ve şükür yemeğinde Kur'an-ı Kerim ve Mevlüd-i Şerif okunup dualarda bulunuldu.
Burası geleneksel olarak aşağı yukarı 25-20-25 seneden beri böyle geleneksel dua yapıyoruz. Burası Mescit Mahallesi'dir.
Evet.
Burada yıllarca aş kaynamış, talebe okumuş. Daha önce Osmanlı'dan beri yap.
Evet.
Biz bu şeyi devam ettiriyoruz. Bu geleneksel duayı devam ettiriyoruz. Yatırımız var Eşref Paşa, Eşref Paşa'nın yüzü suyu hürmetine. Bütün gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Devamını da Cenab-ı Allah'tan sağlık, sıhhat diler. Her sene burada bir bu şenliği, bu dualarımızın kabul olması için
Amin.
Herkesin duasını alıp alıyoruz. Herkesten ayrı ayrı dualar verirse bir kişi, bir garibenin duası kabul oldu mu hepimizin duası kabul olur. Her sene burada bekliyoruz.